O zaman ikinci turun üçüncü şahsını veriyorum hazırsanız.
Ver.
Hadi bakalım.
Dilek Tunca. Dilek Tunca kimmiş bakalım. A seçeneği Dilek Tunca'nın kimyasal tabanlı temizleyiciyi bulan Türk kimyager.
Çok güzel uydurulmuş.
Ya da çok güzel bulmuş Dilek Hanım.
Tanıyorum ben ya. Kimyasal işi yok onun.
Doğal.
<laughs> Kimyager falan değil ya.
<laughs> İlk tiyatrocu.
Şey mi böyle milattan önce falan mı? <laughs> Yani şey mi?
Toprağa düşen ilk tiyatrocu tanesi.
Kişisi.
B'yi okudum, C'yi okuyorum şu anda. <laughs> Bipleriz belki. Pastanelerinin sahibi. D seçeneği ilk kadın terzi.
Hayda. Herkes de ilkten gitmiş arkadaş. Ama terzilik bulunduğunda soyadı kanunu var mıydı? Hadi bakalım şimdi başka bir soru <laughs> işareti yaratayım
Onu da okur musun bari?
Bir dakika, konumuz bu.
sizde. Osmanlı'da terzi yok muydu yani?
Şunu da okusun ondan sonra.
<laughs> Gel bunu okumak istiyorum. E seçeneği hastanelerde sus işareti yapan kadın.
Aa, güzel.
Oğlum bunu seçin lan. Kim uydurduysa gerçekten bunu seçin.
Güzel bulmuş var ya. Çok da tanımak istemişimdir kendisini şahsen.
Gerçekten bunu seçin.
Rahmetli oldu galiba ya.
Rahmetli olmuştur yani.
Çünkü ben onu Beyaz Şov'a çıktı o. Ben hatırlıyorum. Onu bulup getirdiler gerçekten.
Evet, evet.
Evet evet.
Öyle mi?
Evet.
Ama adından emin değilsiniz.
Ama ben de hatırlamıyorum adını.
Ya ben eminim adının ne olduğunu.
Dilek Tunca öyleyse.
Adı Dilek Tuncel.
Alalım cevabı.
Yazdık mı?
Abi.
Yazdın mı sen?
Buse göstereceğim.
Evet Buse. Ben Meral yazmadı sandım.
Değilse bile çok mutlu olacağım ya.
E seçeneği, E
<laughs>
Ben A diyorum ya.
seçeneği, A seçeneği. Hepsi doğru bildi, sen bilemedin abi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.